Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün Roblox'ta ne mi oynuyoruz?
Tavşan.
Sevimli tavşan Bugs Bunny'nin hapishanesinden kaçacağız.
Tavşan.
Anam anam anam. Arkadaşlar elindeki havuçla bizi dövecek gibi görünüyor.
Ay.
O zaman Öptün mü?
Bak hani.
O zaman hazırsak başlayalım.
Ay gidiyor gördün mü?
Evet biliyor dişleri var.
Ben oynayayım mı?
Aa annemiz oynamak istiyormuş arkadaşlar. Annemiz sevimli tavşan Bugs Bunny'nin hapishanesinden kaçacak. Hadi bakalım.
Ay gördün mü tavşanı?
Şuradan geri gidelim annesi.
Ha, aynısı gibi dünkünün.
Aynısı zaten hepsi. Ama şeyler değişiyor. Evet yürü bakalım. Koş koş atla. Atla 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 atla.
E Can dur ya. Beni acele ettirtme.
Atla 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 atla.
Lan ne oldu?
Evet dön. Bas ileri git ileri git.
Sen basıyorsun şeye.
İleri git. İleri git. Sen ileri git. Git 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 git. İleri gider misin? Ben seni yönlendireceğim dostum. Evet bekle. Kapıyı da açtığımıza göre hadi bakalım deme takalım. Yürü bakalım.
Şimdi aşağı mı düşeceğiz?
Evet. Hadi bakalım.
Gene bizi bizi birileri.
Fıçıların üzerinden geçeceğiz.
Aa, bu kolaymış.
Hopla. Zıpla. Dikkat et. Tekrardan zıpla. Evet gel annemiz. Ay.
Ben de geri gideyim ya.
Nereye gidiyorsun geri? Atla, zıpla, bir şey olmaz. Zıpla. Çok yakınlar birbirlerine. Şöyle dön. Evet. Hadi bakalım. Bir daha, bir daha, bir daha.
Hı.
Bir daha, bir daha. Evet. Arkadaşlar annemiz geçti.
Geçtim.
Hadi bakalım şuradaki düğmeye de basalım.
Şimdi düğmeye basacağız.
Evet, kapılarımız açıldı.
Ben bu oyunu çözdüm ya.
Annemiz çözdü bu oyunu. Evet. 3 2 1 Atla!
Sen bana müdahale ediyorsun gibime geliyor bana.
Allah!
Ya burası çok zor.
Evet 3 2 1 Aa! Annemiz düştü.
Neyse.
Hadi bakalım.
Baba ben de ben, ben de bunu söylemeyeceğim.
Sen de mi oynamak istiyorsun?
Evet.
Ah ben buradan atlayamadım ya.
Ya yardımcı olalım mı?
Yardım et bana.
Yardım edelim, yardım edelim.
Herkes pıt diye geçiyor.
Evet, bakalım böyle gidelim.
Bakalım geçebilecek misin? Aa geçti.
Evet, bakalım babamız geçiyor mu arkadaşlar?
Bir ben mi oynayamıyorum ya?
Ay düştü çocuk ya. Yazık oldu.
Yazık oldu.
İttirdin mi çocuğu?
İzley- Biraz iteklemiş gibi oldum. Ay düştüm.
Niye ittirdin?
Hadi buradan şimdi düğmeye basacağız. Allah Bugs Bunny geliyor.
Bas bas bas.
Bas. Kaç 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 kaç. Allah Allah havucuyla bizi vuracak. Allah kaçın. Ay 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 kaçtık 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 kaçtık.
Şimdi ben buraya gelince zaten buradan hemen hızlıca atlayamıyorum.
Evet atlamak çok hassas.
Oyunun sesi yok.
Sesini bile, bilerek kıstım çünkü dün telife takıldı.
Hmm.
Ben buraya geçmek istiyorum.
O yüzden sesini kıs. Hadi sen onları oyna.
Neden ki?
Arkadaşlar bilmiyorum ki.
Ee, çok güzel.
Normalde aa, böyle olmaması lazımdı. Merdivenin arasından düştük ya. Çok enteresan bir şey oldu.
İn aşağı. Tavşan geliyor tavşan.
Tavşan bizim arkamızdan geliyor.
Hmm, ne haber ya?
Hmm, Nem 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 nem.
Baba takipçime göndereceğim bunu.
Ne o?
Oo kamera çizmiş.
Kamera mı çizdin? Işığı da var üstünde.
Ver ben göstereyim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Beste kamera çizmiş. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel olmuş.
Evet.
Görmüyorlar şu an.
Görüyorlar bence. Bak bakalım kameradan görünüyor mu?
Hadi bakalım.
Ya birazcık yakından tutun. Tamam.
Evet hadi kaçıyoruz.
Al bakalım. Biraz daha çiz.
Şimdi tuvalete geldik galiba.
Renklendir buraları.
Başka rengim yok.
Evet.
Sen renkli, renkleri çöpe attın.
Hayır yani
Ben nasıl renklendireyim?
renklendir dediğim çoğalt böyle kamera yap, ışık yap, telefon yap.
Işık yap böyle bir sürü şeyler koy.
Gerçekten o şeyleri attın mı?
Evet.
Tuvalet kazıyoruz şu an.
Evet tuvaletimizi kazalım. Tuvaletten geçiyoruz. Ve arkadaşlar.
Köfte. Bak köfte. Bu da renklendireceğim.
Hoppa.
Hayır gel.
Arkadaşlar.
Renklendireyim.
Şöyle buralardan böyle geçiyoruz. Ay az kalsın, az kalsın düşüyorduk herhalde.
Baba Elsa. Baba deniz kızı.
Deniz kızı oyna o zaman.
Tamam.
Hadi bakalım sen başarırsın Ela abla.
Ee, hep sen oynadın.
Evet ben geçtim. Şimdi asıl zorlu bölümü sana vereceğim şimdi.
Hiç bana vermedin.
Asıl zorlu bölümü sana vereceğim.
Ben buradan da düşerim.
Arkadaşlar annemiz düşmesin diye ben buradan onu geçiririm. Lan çok korkunç ya. Şuraya bak. Kuru kafanın ağzına girdik. Bakalım burada kim var? Yanlış yere geçtim.
Aa düştü. Hadi ben devam edeyim buradan.
Tamam hadi annesi devam et.
Baba, Bak ben güzel bir yere geçtim.
Sen de çok güzel bir yere mi geçtin? Hadi bakalım.
E bak şey birisi ablamın yanına geçti.
Ablanın yanına mı geçtin? Dur bakalım annesi ışığımızı da açalım da göremiyoruz ya. Heh. Aha, anne.
Düştüm mü?
Evet.
Nasıl düştüm ya? Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Oynama. Oradan oynuyor beni düşürmek için. Siz görmüyorsunuz.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Aa ben atladım sen de.
Sitelere çıkardım ya.
Aa gene düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir şey yapıyor muyum sanki? Yapmıyorum.
Bir elinde ayna.
Hadi ben geçivereyim buraya.
Aa hayır ben geçeceğim bu sefer.
Hadi buraya ben geçeyim ya.
Ben geçeceğim.
Laptopu var.
Ya tepeden şey yapar mısın sen? Elini mouse'dan bir çek.
Tamam çek.
Hı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Yürü bakalım geçebilecek misin? Geçti.
Vallahi bak sen. <laughs> Ya al ya al ya al ya al ya.
Hadi hadi. Tamam tamam bir kere. Hadi ben geçivereyim. Ben geçivereyim arkadaşlar.
Hep karışıyorsun bana ya.
Hayır karışmadım. Gerçekten karışmadım.
Anam ders kızına gir.
Evet annem çok güzel.
Bak ben de öyle.
Anne oynayabilir misin?
Oynayabilirim. Ben buradan başka bir oyun oynuyorum ama ne oynadığımı bilmiyorum.
Evet.
Hayır ders kız oynuyor.
Hoppa şöyle yapalım.
Bu sen çünkü dedik değil mi?
Hoppa. Evet arkadaşlar. Ya aynı aynı tekstürden yapmışlar. O yüzden algılanmıyor böyle. Heh. Annemiz geçtik. Hoppa hadi bakalım karşıya geçelim, karşıya geçelim, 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 geçelim. Şimdi lav topu gelecek. Hazır mısınız? Ay bakalım kaçıyorduk az kalsın. Az kalsın bizi eziyordu Ela.
Evet. Ay geliyor geliyor.
Hemen gelecek bak şimdi. Ay geldi gördün mü?
Eloş.
Hemen geldi gördün mü?
Hı.
Ha.
Ya bir şey merak ediyorum. Ölme pahasına ama oraya geçmek istemiyorum. Neyse tamam. Hadi bakalım. Şuradan yukarıya doğru. Ya aslında neyi merak ediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? O topun de düştüğü yeri merak ediyordum. Ama neyse. Bir sonraki başka bir bölümde şey yapayım. Kaç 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 kaç. Nasıl bu ya? Ördek ya. Ördek bu.
Öldük öldük.
Aa yakaladı.
Aa, Daffy Duck.
Si siyah Daffy Duck bizi yakaladı. Arkadaşlar.
Hani Bugs Bunny'ydi bu?
Bugs Bunny. Aa bir dakika. Aa gelmiş. Yanlış içeri girdik. Niye mouse böyle oldu?
Ha, yakalayacak şimdi sizi.
Yakalayamaz, yakalayamaz o bizi. Yakalayamaz.
Yakalayacak, yakalayacak. Yakaladı vallahi.
Yakaladı ama kolu açtık, kapıyı açtık. Arkadaşlar bu kontrol, kamera kontrol.
Renklensin gecelerimiz.
Şunu şöyle bir çarpalım. Heh, evet bakalım.
Hadi bakalım.
3, 2, 1. Daffy, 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 Daffy. Kaç, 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 kaç.
Vallahi geliyor.
Kaç, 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 kaç. Ya kestirmeden gelsene dostum.
Yakaladı.
Da! Gördün mü Daffy?
O çıkamıyor mu merdivenden?
Hayır onlar oradan merdivenden çıkamıyor.
E, iyiymiş.
Evet biz buradan şimdi en zorlu yere geliyoruz mesela abla.
Ay, buradan mı geçemeyeceksin?
Hayır. O biraz önce enerji içeceği içtiğimiz yere geliyoruz.
Ha, hızlı yer.
Hızlı yere geliyoruz. Bakalım inşallah başarırız.
Ama silah var.
Şimdi buradan buradan asansörümüze binelim. Ve Sevimli tavşan Bugs Bunny'nin hapishanesinden kaçalım.
Kaçtın mı?
Evet şimdi kaçıyoruz işte.
Burası neresi?
Enerji içeceği içeceğiz. Enerji içelim. Blue.
Aa, enerjilendik. Bak koşturuyor. Hızlandı. Hazır mısın Ela? 3, 2, 1. Başla.
Oo.
Hoppa. Aa düştük.
Düştün ya.
İyi ki ölüyoruz.
Bir tane. Aa, nereye gidiler?
Ee baştan mı başladın?
Anne.
Aa ışınlanma başarısız dedim. Ne alaka biz nereye geldik?
Senin kaç yaşındaydın?
Aa!
3-4.
Dayıcım biz ışınlanmak istemiyoruz ki. Niye ışınlanmaya geldik?
Nereye geldin?
Niye ışınladı bizi?
Çıkacaksın burada. Işınlamaya çalıştı diyor.
Aa! Bizi başka bir yere ışınladı ve oyundan attı.
Ee ne oldu şimdi?
Oyun bitti, dondu.
Baştan mı oynayacaksın?
Baştan oynamayacağız.
Oyuna girmeyin dedim. Oyuna girin, oyuna girdiler.
Özür dileriz Eloş. O zaman bu bölümü kapatalım.
Evet.
Arkadaşlar Sevimli Tavşan'ın hapishanesinden kaçmaya çalıştık ama ne olduysa bir yere ışınlandık. Işınlanınca da sonrasında da sunucu dondu. Ne yapalım yapacak bir şey yok. Bu bölümde böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Aa, ne?
Hoşçakalın.